1. Bölüm. Heykelin ayağındaki zincir. İnsan üretimi olan varlıkların insan gibi davranabilme düşüncesi Antik Yunan zamanına kadar dayanmaktadır. Sokrates, Yunan mitolojisinde usta işçi olarak bilinen, bilginin ve yeteneğin gücünü sembolize eden Diadolos'un yaptığı heykellerin her an gerçek bir insan gibi yürümek, konuşmak ve görmek gibi yetenekler sergileyebileceği, bu yüzden de heykelleri canlanıp kaçmasın diye ayaklarına zincirler bağladığından bahseder. İnsanların kendi üretimi olan nesnelere ve hatta insan dışı her varlığa insansı özellikler ekleme isteği, tarihin sadece bildiğimiz kadarına baktığımız zaman bile yaklaşık 3000 yıl öncesine kadar gitmektedir. Günümüze gelene kadar geçen sürede birçok düşünür, filozof ve bilim insanının insan nedir sorusuna cevap ararken insanı insan yapan şeyler başka bir nesneye aktarılabilir mi ve eğer aktarılırsa o da bir insan olur mu gibi sorulara da yöneldiğini görüyoruz. Descartes, Leibniz gibi düşünürler insan ve makineler arasındaki farkları düşünmüş, makinelerin bir insan gibi düşünüp düşünemeyeceğini sorgulamışlardır. 2. Bölüm. Fizik ve Zihin. İnsanoğlunun nesnelerden görmeyi beklediği iki türlü davranış vardı. Bunlardan ilki fiziksel davranıştı. Bir oduncu yorulduğu zaman baltasının onun yerine ağaç kesmeye devam etmesini ya da bir fabrika işçisi ağır bir metal tabakayı kaldıracak bir makinenin olmasını hayal ederdi. Nitekim bu ilk istek 18 ve 19. yüzyıllarda sanayileşmede büyük bir sıçrama olan endüstri devrimi ile neredeyse yeterli cevabı bulmuş oldu. Özel tasarlanmış makineler fabrikalarda üretim sürecine dahil edilebiliyor, insanların kolaylıkla yapamayacağı ağır, zahmetli ve tehlikeli işleri yapabiliyor ve bunu yaparken yorulmuyorlardı. Bu üretim açısından fevkalade olumlu bir gelişmeydi. Robotik makineler ile seri üretim hızlanmış, sınırsız insan ihtiyacına daha hızlı ürün arz edilebilir olmuştu. Artık insanların makineler hakkında en çok merak ettiği şey onların zihinsel yetilere sahip olup olamayacağıydı. 20. yüzyılın başlarında bile bu soru henüz elle tutulur bir cevaba sahip değildi. Sadece 1900'lerin başlarında yayınlanan The Wonderful Wizard of Oz gibi fantastik kitaplarda insan gibi düşünebilen, insan gibi hareket edebilen robot karakterler anlatılıyordu. Bu konuda elle tutulur ilk yayınlar İkinci Dünya Savaşı zamanı ve takip eden yıllarda karşımıza çıkıyordu.
3. Bölüm: Bilgisayarlar ve Turing Testi. Bilgisayar tanımına en uygun ve bilinen ilk makine 1830'larda Charles Babbage tarafından icat edilmiş olan fark motoruydu. Fark motorunu kıymetli kılan şey ise onu başka başka aritmetik problemleri çözmesi için yeniden programlayabiliyor oluşumuzdu. Fark motoru için bir dizi komut kaleme alan ve bugün adını ilk bilgisayar programcısı olarak bildiğimiz Ada Lovelace, İnsanoğlunun o günlerde en çok merak ettiği makineler düşünebilir mi sorusuna da cevap vermiş ve makinelerin kendiliğinden bir şey yaratma yetisine sahip olmadığını, sadece ondan istenen işleri yapabileceğini belirtmişti. Aradan geçen 120 sene içerisinde dünyadaki en büyük ikinci savaş başlamış, taraflar üstünlük sağlamak için ellerinden gelen her şeyi yapmış, dijital bilgisayarlar icat edilmiş, savaşta gerekli olan karmaşık hesapları yapmak için kullanılmış, 6 senelik savaş sona ermiş ve üstünden 5 yıl kadar süre geçmişti. İnsanoğlunun hala en çok merak ettiği soruyu gündeme getiren sahnedeki isim bu kez Alan Turing'ti. 1950'de yayınladığı Hesaplama Makineleri ve Zeka isimli makalesinde Turing, makineler düşünebilir mi sorusu üzerinde durmuş ve bugün Turing testi adını verdiğimiz şu basit düşünce deneyini ortaya atmıştı. Bir sorgulayıcı ve iki sorgulanan kişi olsun. Sorgulanan kişilerden birisi kadın, diğeri ise kadın taklidi yapan bir erkekti. Sorgulanan ve sorgulayıcı arasındaki iletişim yazılı olarak yapılmaktaydı. Sorgulanan kişinin görevi kadın taklidi yapan katılımcıyı tespit etmekti. Bir süre sonra kadın taklidi yapan kişinin yerine bir bilgisayar konulursa ve sorgulayıcı bir makineyle yazıştığını anlayamazsa, insanoğlu olarak makinelerin düşünebildiğine inanmaktan başka yolumuz kalmamış olacaktı. 4. Bölüm: Dortmund'da bir grup insan. Bilgisayarların yayılmasını ve Alan Turing'in makineler düşünebilir mi sorusunu ciddi anlamda sormasını takip eden süreçte bu soruya kesinlikle hayır cevabını veren bir kitle olduğu gibi neden olmasın diye düşünenler de vardı. 1955-1956 yıllarında Dortmund Koleji'nde konferanslar düzenleyen bir grup insan, makinelerin öğrenme, zeka belirtileri gösterme, dili nasıl kullanacağı, yeteneklerinin sınırlarının neler olacağı konusunda tartışmalar yapıyorlardı. İçlerinden John McCarthy, 1955 yılında yayınladığı bir makalede ilk kez yapay zeka sözcüğünü kullanmış ve literatüre geçmesini sağlamıştı. Yapay zeka kavramını ise ilk aşamada yapay zeka alanının temel amacı insanların temel problem çözme becerilerine sahip bilgisayar programlarının icat edilmesi olarak açıklamıştı.
5. Bölüm Cahit Arf ve 1959 Erzurum Konferansı. Türkiye, 2. Dünya Savaşı'na fiili olarak katılmamıştı. Fakat diğer devletlerin Türkiye'yi kendi taraflarına çekme çabası ve sonrasında uyguladıkları ambargolar, ordunun hazırda beklemesi için savunma ve saldırma sanayilerine ayrılan bütçeler, sığınmacıların bakımları gibi birçok sebeple ülkemizde ekonomi kötüleşmiş, pahalılık ve huzursuzluk başlamıştı. Bu zor zamanlara rağmen dünyada olduğu gibi ülkemizde de bilim adına güzel şeyler olmaya devam ediyordu. Alan Turing'in dünyaya ilk kez gerçek anlamda makineler düşünebilir mi sorusunu sorduktan sadece 8-9 yıl kadar sonra matematikte müthiş işlere imza atmış, arf sabiti ve arf kapanışları gibi kavramları literatüre katmış olan Profesör Cahit Arf bu kez sahnedeydi. 1958-59 yıllarında Erzurum Atatürk Üniversitesi'nin öğretim yılı açılış sebebiyle üniversite çalışmalarını muhite yayma ve halk eğitim konferansları adı altında yapılan bir konferansa katılan Arf, "Makineler düşünebilir mi ve nasıl düşünebilir" başlıklı konuşmasını yapmıştı. Orijinal metnine bugün kolaylıkla erişebileceğimiz bu konuşma, bilindiği üzere Türkiye'de yapay zeka üzerine yapılmış ilk konuşmadır. Cahit Arf konuşması boyunca makinelere çeşitli işlemleri yaptırabilmeyi anlatmak için 5 farklı örnek vermiş, makinenin anladığı dilden konuşmamız gerektiğinin altını çizmiş, insan zekası ile makineler arasındaki farklardan bahsetmiş ve konuşmanın en sonunda da bir makinenin tamamıyla insan davranışı sergileyebilmesi, örneğin bir müzik parçasını dinledikten sonra ben bunu beğenmedim diyebilmesi için hala önümüzde uzun yüzyıllar olduğunu ve belki de bunun hiç mümkün olamayacağını belirtmiştir. Cahit Arf, Alan Turing ya da John McCarthy gibi isimlerin özellikle üstünde durduğu konu ise öncelikle bir insanın nasıl düşünebildiğini anlamak, düşünce sürecini analiz ederek bir yöntem çıkartmaktır. Bir makineye düşünme yetisinin kazandırılması ancak ve ancak bir insanın nasıl düşünebildiğini iyi anlamak ve bunu makineler üzerinde uygulamaya koyabilmek ile mümkün olabilecektir. 6. Bölüm İnsan ve makine iletişimi. İnsanın düşünebildiğinin en önemli kanıtı bir dil aracılığıyla kendini ifade edebilmesi, yani doğal dili etkin şekilde kullanabilmesiydi. Dil, insan olsun ya da olmasın en az iki varlık arasında iletişim kurabilmenin tek yoluydu. Cahit Arf da konuşmasında verdiği çalar saat, telefon, hayvan ayak sayısı hesaplama veya miras hesaplama makinesi gibi örneklerinde ısrarla makinenin dilinden konuşmak gerektiğini vurgulamıştı.
Telefon örneği için makinenin anladığı dil, birini aramak istediğimizde çevirdiğimiz numaralardı. Arama işlemi sonrası makine yine kendi bildiği dilde bize karşılık verirdi. Örneğin Cahit Arf'ın konuşmasında bir Amerikan oyuncağı dipnotuyla paylaştığı ENIAC'ın anladığı dil, 6 kadın tekniker tarafından elle çıkarılıp takılan fişler ve kapatılıp açılan düğmelerdi. Günümüzde NLP sayesinde makinelerin insan icadı olan dilleri işlemesi ve öğrenmesi mümkün hale gelmiştir. Makineler dili analiz ederek anlamlı sonuçlar çıkarabilmektedirler. İşte tam bu noktada Joseph Weisbaum'un 1966'da geliştirdiği ELIZA isimli bir bilgisayar programı bütün bu dil işleme konseptine öncü ve ilham olmuştu. 7. Bölüm: İnsanın ayağındaki zincir. Günümüzde makine öğrenmesi, dil işleme, büyük veri analizi, veri madenciliği gibi kavramların hızla gelişmesi, makinelere hissetme veya kendi kendine düşünme yetisi kazandıramadı belki. Ama bugün genel olarak yapay zeka dediğimiz yazılım ve araçlar, görüntü ve ses işleme, verilen basit metinlerden detaylı videolar üretme konusunda oldukça başarılı hale geldi. Özellikle dijital sanat diye isimlendirdiğimiz bu videonun hazırlanmasında da kullanılan ve yapay zeka destekli araçlarla üretilen görsel veya işitsel materyaller, insan üretimini aratmamakta ve insanın belki aylarca uğraştığı işleri saniyeler içerisinde yapabilmektedirler. Bugün bir yapay zekadan Yusuf Atılgan tarzında bir hikaye yazmasını, Beethoven tarzında müzik yapmasını veya Rembrandt tarzında tablolar çizmesini isteyebiliyoruz. Sadece sanatta değil, insanoğlunun uzun zaman emek vermesi gereken yazılım, tasarım, mimari, peyzaj, muhasebe, ekonomik, siyasi veya sosyolojik analizler gibi birçok konuda yapay zekadan faydalanabilmekteyiz. Bu durum birçok sektörde insan gücünün yerini yavaş yavaş yapay zeka ile doldurmaya başlayacağımızın alameti olarak görülmektedir. Ve eğer bu öngörü gerçek olursa, insanoğlunun kendi icadı olan yapay zeka, işinden olmuş, artık entelektüel veya sanatçı olmaya gerek olmadığı kanısına varmış birçok insanın ayağında hissedilen soğuk bir zincir olarak hayatımızda kalacaktır.